Arkadaşlar herkesin yaptığı ve Kılıfkolik'te benim de yapacağım bir şey geldi. Çok merak ediyorum bunu yapmayı. Abi bunu video amaçlı da ver de kullanırım ha.
Tabii ki. Ne demek Emre'ciğim?
Abi şimdi bana çıkarsa bana da vereyim.
O zaman tamam. Çevir abi, şansını dene. Nasıl çevir? Aa Emre, nasıl çevirme bu böyle?
Ve şekil şukul yapıyoruz abi biz bu işleri. Öyle ne abi? Çevire çevire çevire.
Evet, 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 evet. Telefonu geçtik. Vallahi telefon geldi.
Gel lan gel. Gel.
Aha.
Lan nereye? Allah ver. Kablo kurum.
Kablo koruma. Gel sana kablo koruma verelim.
Abi yanlış olmuş yanlış.
Evet Emre'ciğim, şansına bu çıktı Emre'ciğim. Nasıl? <laughs>
Zaten bize şans olsaydı neyse biz olurduk.
Emre son bir şey söyle.